İstanbul'da ev sahibiyle yüksek zammı kabul etmeyen kiracının kavgası kamerada. Sultanbeyli ilçesinde ev sahibiyle kiracı arasında zam oranı ile ilgili çıkan tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Mahallenin müdahale ettiği ve polis ekiplerinin karıştığı kavga cep telefonu kamerası tarafından kaydedildi. Son yıllarda Türkiye'nin en önemli konularından biri de konut kiraları. Giderek yükselen ev fiyatları konut sahiplerini harekete geçiriyor. Bu süreçte kimi zaman ev sahipleri, kimi zaman da kiracılar büyük bir mağduriyet yaşıyor. Bunun önüne geçilmesi için zam oranı yüzde yirmi beş sınırı getirildi. Ancak yeterli olmadı. Kanunu dinlemeyen ev sahipleri fahiş kira artışlarını sürdürüyor. Kiracılar ise haklarını savununca kavgalar da beraberinde geliyor. Kiracı zam oranını itiraz etti. Bu kez olayın adresi İstanbul'un Sultanbeyli ilçesi. Akşam saat yirmi iki sıfır sıfır sıralarında yaşanan olayda ev sahibi kiracının kaldığı eve gelerek zam oranı ile ilgili görüşmek istediğini söyledi. Kiracı ile görüşen ev sahibi kira ücretine yüksek oranda zam talebinde bulundu. Kiracı ise bu artışın kanunen yüzde yirmi beş oranını geçemeyeceğini belirterek itiraz etti. Kavga sokağa taştı. Tartışma bir süre sonra kavgaya dönüştü. Sokağa taşınan kavgaya önce çevre sakinleri, sonra da olay yerine gelen polis ekipleri müdahale etti. Polis ekipleri kavga eden tarafları Fatih Polis Merkezi'ne götürdü. Ev sahibi ile kiracı arasında çıkan kavga cep telefonu görüntülerine yansıdı. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.